Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyoruz? Bugün Milyonerler Kulübü kazacağız.
Ne yapıyor, ne etmiyor ben onun hakkında değil.
Birkaç gündür video çekemiyoruz maalesef. Bakalım Milyoner Kulübü'nde bizi ne bekliyor? Bu arada tam videoya başladık. Güneş geldi. Yani bu güneş bizi... Evet. Şöyle bir başlayalım bakalım. İnşallah günler sonra bugün iyi olur. on dört, on dokuz, kırk yedi, sıfır sekiz ve sıfır iki. kırk ikiyi bulamadık. otuz iki yok. yirmi dört yok. on ikiyi göremedik. yirmi sekizi göremedik. kırk sekiz yok. sıfır dört yok. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. on beşte bulamadık. otuz üç yok. kırk dört, otuz beş, on bir. Boş mu? Evet, bu kartımız boş çıktı arkadaşlar.
Zaten şaşırmadım ki.
Geçiyoruz hemen diğer kartımıza. otuz, on, yirmi iki, yirmi dört ve yirmi beş. on yedi, yirmi bir, kırk dört, on iki, otuz yediyi de göremedik. yirmi dokuz yok. sıfır dört. Hep boşlar ya. on üç, on dört, otuz üç, yirmi altı, kırk üç. Evet, otuz altıyı göremedik. otuz dokuzu göremedik. on dokuz. Maalesef kartımız da boş. Evet, çok kötü başladık ve kötü olarak devam ediyoruz arkadaşlar. on dört, on yedi, kırk bir, sıfır yedi ve on iki. yirmi sekiz yok. kırk yok. sıfır dokuz yok. on dördü göremedik. otuz üç yok. yirmi dokuzu da göremedik. Güneş geldi gene. otuz bir yok. sıfır yedi yok. sıfır altı. Güneşten üst taraf gözükmüyor İsmail'im hiç. Hiç gözükmüyor hiç. Evet.
Yok değil mi? on iki var. Bunlar böyle oldu ya. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. Hala yok değil mi? Yok. on iki ne kadar çok çıktı ya. Evet, bu da boş çıktı arkadaşlar. Geçiyoruz diğer kartımıza. Gözükmüyor abi. Biz göremiyoruz, izleyicileri seyredemez mi video?
Beş mi?
Evet. Şöyle biraz daha ileri. Heh. Şimdi evet, biraz daha iyi gibi. on iki yok. yirmiyi bulamadık. on dört yok. kırk iki yok. yirmi üç yok. on maalesef. kırk dört. on sekiz. Bu da boş ha. Son kart mı İsmail? Hadi maşallah. Hadi maşallah, gene nazar değmemiz bize inşallah. Evet arkadaşlar, Milyonerler Kulübü maşallah hep boş. sıfır iki yok. otuz yedi yok. on yok. yirmi dokuz. kırk yedi. Devam ediyoruz. yirmi beşi bulamadık. otuz dokuz yok. on, kırk bir mi abi? kırk bir yok. sıfır beş. kırk dokuz. on üç. on altı. yirmi altı. on dört. sıfır sekiz. altıya sıfır mı abi? Evet arkadaşlar, büyük bir başarı olarak altıya sıfır bu videoyu da tamamlamış olduk. Hoş ve dostça kalın.